Hanımlar hepinize selamlar. Yoğun esnek üzerine günlük hayatınızda kullanabileceğiniz diz altı tunikler giydirmeye devam ediyoruz. Günlük hayatınızda rahat rahat kullanabileceksiniz. Giy çık bir model. Üzerinize herhangi bir kat almak gereksinimi duymadan şöyle vücut hattınızda belli etmeyecek çok güzel bir tunik. Şöyle her iki tarafında çok tarz cepleri var. Önünde bel çizgisine kadar metal düğmeleri var. Bebe yaka kol manşetleri şöyle lastikli ama bir markadan da görün. Renk seçeneklerimiz saks, haki, lacivert, ekru ve üzerindeki siyah rengimiz mevcut. 1, 2, 3, 4 beden şeklinde kalıbımız rahat kalıp üzerindeki bir bedendir. 38'den 52'ye kadar tercihiniz olabilir. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den bekliyorum.